Arkadaşlar bugün bir soruyla tekrar edeceğimiz konumuz boşaltım sistemimiz. Alan sınavında boşaltım sisteminden ara ara sorular geliyor ve gelen sorularda genellikle nefronun çalışmasıyla ilgili. Ben zaman kaybetmeden çocuklar sorumuza geçiyorum. Bakın yukarıda bir tablo var. X, Y, Z, T var bu tabloda. Kanda bulunabilenler, nefron tübüllerinde bulunabilme ve idrarda bulunabilme şeklinde. Tabloda sağlıklı bir insanın çeşitli vücut sıvılarında bulunabilen X, Y, Z, T maddeleri gösterilmektedir. Artı bu maddenin ilgili yerde bulunduğunu, eksi bu maddenin ilgili yerde bulunmadığını gösteriyor. X, Y, Z, T maddeleriyle ilgili olarak bu yorumlardan hangileri yapılabilir şeklinde bir sorumuz var. Bakıyorum X glikoz olabilir. X hem kanda var hem nefron tübüllerinde var, idrarda yok. Çocuklar gelin bu sorunun cevabını yakalayabilmek için şu nefronu bir görelim. Bak gördük. İşte böbrek, böbreğin e, piramit kısmından bir kesit almışız ve işte Bowman kapsülünü görüyoruz, glomerulusu görüyoruz. Süzülmeyle buradan kandaki maddelerin idrar olmaya aday nefron tübüllerine geçtiğini, daha sonra geri emilme, salgılama işlemlerinden sonra ise çocuklar nefron tübüllerinden geçen sıvının şuradan idrara gittiğini hatırlayın. Biz birinci maddeyi yargılamaktaydık. X glikoz olabilir. Çocuklar, X kanda bulunan, glikoz kanda bulunan bir maddedir. Kandan nefron tübüllerine geçer mi? A. Geçmiş bakın. Neden? Çünkü süzülme maddelerin yararlı ve yararsız, zararlı ve zararsız şeklinde seçimine bağlı değildir. Süzülme olayı molekül ebatına dayalıdır. Süzülme yüksek kan basıncından dolayı kanda bulunan ve zarlardan geçebilecek kadar küçük, zararlı, zararsız, yararlı, yararsız her maddenin idrar olmaya aday tarafa ve nefron tübüllerine geçmesi demektir. İyi de öğretmenim, glikozun idrar olmaya aday tarafta ne işi var? Zaten idrara gitmiyor çocuklar, bakın eksi. Ne olur glikoz? Amino asit gibi, bakın şurada aktif taşımayla geri emilir. Dolayısıyla çocuklar siz şurada glikozun tamamının geri emildiğini göreceksiniz. Hatta şu Henle'nin inen tarafında bile glikoz göremeyeceğiniz gibi, idrarda göremeyeceğiniz gibi, toplama kanalında göremeyeceğiniz gibi distal tüpte de glikoz göremeyeceksiniz. Evet, X glikoz olabilirmiş.
İkinci madde, Y maddesi üre olabilir. Arkadaşlar, üre kanda bulunan ve kandan atılması gereken temel maddelerden birisidir. Doğal olarak süzülmeyle kandan idrar olmaya aday tarafa nefron tübüllerine geçen maddelerin içinde var mı? Aa, bakın varmış. Ve çocuklar bu ürenin tamamının tübüllerden geçerek idrara geçmesini beklerdim. Ama şurada bir şey var, bakın görebiliyor musunuz? Ürenin yüzde ellisi pasif yollarla tekrar geri döner. Doğal olarak çocuklar siz üreyi kanda da görebilirsiniz. İdrara gitsin diye nefron tübüllerinde de görürsünüz ve yoğun olarak idrarla atıldığını da görürsünüz. Bu durumda ikinci yargımız da doğruymuş. Üçe bakıyorum, Z maddesi pepsin olabilir. Çocuklar pepsinin e, nerede karşılaştığımı hatırlamaya çalışıyorum. Hatırladım. Midede. Midede proteinlerin sindiriminden sorumlu bir sindirim enzimidir. Gençler, sindirim enzimleri asla bir iç salgı, asla bir hormon gibi kana salgılanmazlar. Sonra proteinleri sindiren bir enzim eğer kana salgılanırsa kanın hali ne olur? Kanda gördüğü her proteine saldırmaz mı çocuklar? Onun için kanda asla sindirim enzimi olmaz. Zaten tabloda yok diyor. Kanda bulunmayan bir madde kandan idrar olmaya aday tarafa nefron tübüllerine geçer mi? Hayır. E buralarda bulunmayan bir madde idrarda görülebilir mi? Hayır. Öyleyse üçüncü yargıda pepsin iddiası doğrudur arkadaşlar. Dördüncü yargıya bakıyorum. T maddesi insülin hormonu olabilir. Kanda var, nefron tübüllerinde yok, idrarda yok. Çocuklar, insülin hormonu protein yapılı bir hormondur. Proteinler büyük moleküllerdir ve süzülme anında imlecime dikkat edin. O glomerulustaki yüksek kan basıncından asla Bowman kapsülüne geçemezler. Neden? Çünkü büyük ağırlıklı proteinler, büyük moleküller çocuklar süzülme anında nefron tarafına geçmesin diye bu glomerulusun özel bir yapısı vardır. E bu durumda bir protein asla kandan dışarı çıkmaz, sağlıklı insanlardan bahsediyoruz. İdrar olmaya aday tarafa geçemez. Dolayısıyla siz onu asla idrarda da göremezsiniz. Bu durumda çocuklar sanki anlatılanların hepsi doğru yaklaşımlarmış. Evet, doğru yaklaşımlar. Çocuklar kabaca bir soruda boşaltım sistemimizin çalışmasıyla ilgili bazı ayrıntıları görmeye çalıştık. Başka bir soruda görüşmek üzere, hoşça kalın.